Güldüğün, eğlendiğin zaman terbiyesiz dediler. Ağladığın zaman da acınası gibi baktılar. Sahi biz neden toplum olarak böyleyiz? Duygularımızı karşı tarafa yansıtamıyoruz. Ne karşı tarafı, kendimizi bile anlatamıyoruz. Saklıyoruz, bastırıyoruz. Yani çıkıp birisi böyle bir kural koydu, bizim mi haberimiz yok abi? Neyse, sonra ne yapıyoruz? Açıyoruz depresif müzik, melankoliye sarılıyoruz. Sabah düzelecekmiş gibi üzüntüyle uyuyoruz. Sonra da hayatımızın mutlu olmasını bekliyoruz. Nasıl yani diyeceksin? Fermanda ne diyor? Hayat senin aynan. Kendini nasıl bakıyorsan hayat da sana öyle bak. Sen kendini değersiz görüyorsan hayat da sana değersiz şeyler getiriyor. Ama bu sadece felsefi bir laf değil ha. Fiziksel bir gerçek. Enerji dediğimiz şey her şeyin temelinde yok mu? İnanmıyorsan aç bak. Bir şey düşündüğünde zihin onun görselini getirir ve odaklandığın şey içeride enerji olarak büyümeye başlar. Çünkü zihin algıda seçicilik yapar. Yani ne düşünürsen ona dönüşürsün diyor Ferman'da. <laughs> Ben de bu yüzden diyorum ki iyi bir insan, mutlu bir hayat istiyorsak abi önce odağımızı değiştirmeliyiz. Güzel olana niyet etmeliyiz. Şükretmeliyiz. Teşekkür etmeyi unutmamalıyız. Çünkü eğer elimizdekinin değerini bilmezsek yarın istediklerimizi kavuştuğumuzda bile onların da kıymetini bilemeyiz. Ben iki yüz on sekiz gündür sağlıklı ve bilinçli yaşamaya çalışıyorum ve fark ettim ki değişim diyet listesinde değil, zihinde başlıyor. O yüzden size diyorum ki gelin yargılamadan, eleştirmeden, suçlamadan, baskı kurmadan, efkarlanmadan birlikte yirmi bir gün deneyelim. yirmi bir gün boyunca kendimize ve hayatımıza başka bir gözle bakalım. Kendimizi koşulsuzca seven bir gözle ve hayatı teşekkürle çoğaltan bir bakışla. Mutluluğun anahtarı belki de hep elimizdeydi.